Herkese selam arkadaşlar. Üniversiteler ve Bölümler oynatma listemizin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımda Kemal Akbulut var. Kemal İstanbul Ticaret Üniversitesi'nde hukuk okuyor. Bugün hem İstanbul Ticaret Üniversitesi'ni hem de hukuk bölümünü konuşacağız. Öncelikle hoş geldin Kemal, nasılsın?
Hoş buldum. Sağ ol. Sen nasılsın?
İyiyim ben de, çok teşekkür ederim. Biraz kendinden bahseder misin?
Ben Kemal Akbulut, İstanbul Ticaret Üniversitesi son sınıf öğrencisiyim. Bugün de bunun üzerine konuşacağız zaten.
Oldukça güzel Kemal. Öncelikle hoş geldin. Tekrardan teşekkür ederim. Evet, o zaman ilk sorumu sorayım sana hazırsan. Neden hukuk bölümü, neden hukuku seçtin?
Hukuk şöyle, ben lise zamanından itibaren zaten sosyal bilimler menşeliyim. Ben küçüklüğümden beri hiç sayısal bölüm istemiyordum. Yani sayısallıkla alakalı herhangi bir şey istemiyordum. Bu sebeple zaten Sosyal Bilimler Lisesi'nden mezun oldum. Sosyal Bilimler Lisesi'ni kazandım. Oradan da mezun oldum. Aklımda hep hukuk vardı. Zaten TM bölümü dediğiniz zaman hukuktan başka bir şey de çok akla gelmiyor. Yani buranın zirvesi olarak hukuk görülüyor TM bölümünün. O sebeple hukuk seçtim. Hukukta da tabii ki neden hukuk? İş, mesleki yeterlilik anlamında da yine hukuk fakültesi bu noktada en değerli bölüm olarak benim kanaatimdi. Bu sebeple hukuk seçtim.
Mantıklı. TM dediğimiz zaman zaten en revaçta bölümlerin başında hukuk geliyor. Sen de buna göre bir tercih yapmışsın. O zaman ikinci soruma geçeyim Kemal. Neden İstanbul Ticaret Üniversitesi ve İstanbul Ticaret Üniversitesi'nin sana ne gibi imkanları var, ne gibi faydaları var, nasıl bir hayat var İstanbul Ticaret Üniversitesi'nde?
Şöyle, İstanbul Ticaret Üniversitesi neden? Şöyle söyleyeyim. Normalde biliyorsunuz Ankara, İstanbul Hukuk, Ankara Hukuk, buralar tabii hukukun merkezleri. Sonrasında işte Marmara gelir, diğer devlet üniversiteleri sırasıyla devam eder. İstanbul Ticaret Üniversitesi şöyle, ben tercih yapacağım zaman da ben 14.000 sıralama yapmıştım. Tercih yapacağım zaman da İstanbul'u birinci tercihe yazmıştım. Hani her ihtimale karşı gelir diye yazıyoruz. Sonrasında Marmara'yı yazdım. Birinci öğretimler bunlar. Marmara ikinci öğretimi ben alıyormuşum. Tabii sonradan fark ettim. Sonradan da daha geçmedim. Yani okuldan memnun olduğum için. Marmara ikinci öğretimi İstanbul Ticaret Üniversitesi'nden sonraya yazmıştım ben. İstanbul Ticaret Üniversitesi benim üçüncü tercihimdi. O şekilde kazanmış oldum. Tabii yani araştırdığım bir üniversite değildi. Tabii yaşadıkça 4 yılın sonunda da biraz fikir oluştu aklımızda. Şöyle, İstanbul Ticaret Üniversitesi iki tane kampüsü var.
Hı hı.
Biri Küçükyalı'da, biri Sütlüce'de. Ben Sütlüce kampüsündeyim. İdari bilimlerde yine hukuk fakültesi de Sütlüce kampüsünde. Biraz lise binası gibi, yani sosyal etkinlik anlamında, yani sosyalleşme anlamında biraz vasat kalıyor. Ama onun haricinde eğitim anlamında zaten hocaların çoğu İstanbul Üniversitesi'nin, Marmara Üniversitesi'nin hocaları. O sebeple hani eğitim anlamında bir sıkıntı yaşamadım bugüne kadar. Son sınıfım. Onun haricinde hani şöyle bir soru akla gelebilir. Hani özel üniversitelerde yani sırf ücretli diye yani hocaların bilerek bırakma vesaire böyle bir şey akla gelebilir. Öyle bir şeye de hiç rastlamadım.
Eğitim anlamında bir problem yok ama dediğim gibi hani sosyal etkinlik anlamında, sosyal yaşam anlamında bir lise binası ve etrafında 50 metrekare bir yeşillikle 4 senedir okuyoruz.
Klasik olarak zaten çoğu artık özel üniversite, vakıf üniversitenin kampüsü öyle. Çok aman aman bir kampüs hayatı yok devlet üniversitelerindeki gibi. Ama şunu ben çok duydum, İstanbul Ticaret Üniversitesi'nin imkanları, işte İTO'nun sağladığı imkanlar. Bunlardan biraz bahseder misin?
Şöyle, ben tam burslu olarak kazandım. Ama tabii ki yani tercihlere göre mesela ilk 5 tercihe İTO'nun bursu oluyor diye biliyorum. Tabii İstanbul Ticaret Üniversitesi yine mesleki anlamda da tabii mezun olmadığım için bilemiyorum ama bunu çok duyduk. Yaşayan yani tanık olan arkadaşlarımız da var. Mesleki anlamda da okul bittikten sonra İTO'nun bu noktada desteğinin olduğunu biliyoruz.
Peki her bölümlere var mı yani neticede İstanbul Ticaret Odası'nın kurmuş olduğu bir üniversite?
Tabii sadece hukuk için değil, bütün bölümler için bu desteği sağlıyor.
Hukukta da var yani destekler.
Tabii hukukta da var.
Oldukça güzel. O zaman şu soruma gelmek istiyorum. Zaten buna kısaca değinmiştik. Hukuk bölümünde şehrin ve okulun önemi nedir sence? Yani özel ve vakıf üniversitesinde okumakla devlette okumanın ve mesela İstanbul'da okumakla Antalya'da okumanın ne gibi farkları olabilir sence?
İstanbul'un mesleki anlamda zenginliği belli zaten. Hani İstanbul'daki Çağlayan'daki dosya sayısı kadar belki Anadolu'nun 2-3 ilinde o kadar dosya vardır. Yani o noktada zenginlik açısından, dosya zenginliği açısından ne bileyim tabii daha metropol bir şehir olduğu için hukuki <laughs> anlamda problemlerin yaşanması açısından daha zengin bir şehir. O noktada İstanbul'un tabii ki etkisi var, faydası var, avantajı var. Onun haricinde okulun devlet vakıf olarak farkı şöyle, hani mezun olduktan sonra staj için bir yere başvurduğunuz zaman ya da mesleki anlamda sizin CV'nize baktıkları zaman devletin her zaman avantajı var. Bu doğru. Ama eskisi kadar olduğunu düşünmüyorum. Yani zaten Gano'ya falan hiç bakıldığını bilmiyorum. Ben staja girdiğim zaman ben bir dönem staj yaptım. Öğrenci stajı. O nokta o zaman da hani Gano'ya falan bakılmamıştı. Üniversiteme de bakılmadı. Ama mesleki yetkinlik açısından da devletin katkısının daha fazla olduğunu düşünüyorum. Çünkü çevremdeki arkadaşlarımdan bildiklerim bu şekilde. Bizimki biraz daha yani tabii ki aynı eğitim veriliyor ama üstüne o kadar durulduğunu düşünmüyorum özelde.
Peki Kemal, hukuk ağır bir bölüm, zor bir bölüm diye duyuyoruz. Sen okuyan birisisin. Hukukta ders yoğunluğu nasıl? Çok ciddi manada senin vaktini tüketiyor mu ders çalışmak? Bunlardan biraz bahseder misin?
Şöyle, ders yoğunluğu özellikle 3. sınıftan sonra gerçekten yoğun. 1. sınıfta hani hukuka giriş, yani zaten biliyorsunuz her bölüm için bir giriş dersi vardır. Hukuka giriş, onun gibi işte daha çok inkılap Türkçe vesaire, Türk dili vesaire bu şekilde farklı dersler oluyor. Genel anlamıyla dersler oluyor. O yüzden 1. sınıfta ve 2. sınıfta bir şekilde rahatlıkla geçebiliyorsunuz. Kendi adıma konuşuyorum. Ama 3. sınıfa geldiği zaman tabii ki o hukukun yoğunluğunu hissediyorsunuz. Çünkü hani şey vardır ya, lisede ilk iki sınıf herkes aynı dersleri görür.
Hı hı.
3. sınıfta hani alanlaştırma başlar. Şimdi bizim de 3.
Evet.
sınıfta ticaret hukuku, işte icra iflas hukuku, bunun gibi dersler girdiği zaman Hukuku dallara ayırıyoruz ve ayrı ayrı hepsine çalışmamız gerekiyor. Biz hepsine hakim olmamız gerekiyor ki mesleki hayatta kendimizi minimalize edebilelim, bir şekilde herhangi bir yere kendimizi yöneltebilelim. Bu noktada 3. ve 4. sınıfta özellikle bunun zorluğunu yaşadık, yaşamaya da devam ediyoruz.
Umarım az kaldı yani neticede bitmesine az kaldı. İnşallah hayırlısıyla bitirirsin. O zaman şu soruya gelelim.
İnşallah.
Yani biraz enteresan bir soru. Özellikle benim de merak ettiğim bir şey. Şimdi acayip hukuk okuyan var. Benim bile çevremde belki yakın arkadaşım olarak 30-40 kişi okuyan var. Ciddi manada bir hukuk öğrencisi var. Hukukta iş imkanları nasıl? Yani bir staj süreci var. Bu stajdan da bahsetmeni istiyorum okuldan sonra. Herhalde bir yıl zorunlu bir stajınız var. Ondan sonra avukat olabiliyorsunuz. Ve iş imkanları hakkında neler söyleyebilirsin?
İş imkanları şöyle. Şimdi öncelikle avukat olmak için hukuk bölümünü bitirdikten sonra bir yıl zorunlu stajınız var. 6 ay adliye, 6 ay ofis stajı. Bu bir yıl zorunlu stajı yaptıktan sonra ruhsatınızı alıyorsunuz, artık avukatsınız. Ancak hukuk okuyup da yani sadece avukat olmak zorunda değilsiniz zaten, biliyorsunuz. Hakimlik savcılık sınavları var. En basitinden herkesin bildiği bir konu. Hakim savcılık sınavlarına hazırlanıp hakim veya savcı olabiliyorsunuz. Ayrıca hukuki alanda herhangi bir yerde kamu avukatı olabiliyorsunuz. Devlette kamu avukatı olabiliyorsunuz. Onun haricinde farklı birimlerde yine müşavir tarzında. Şöyle söyleyeyim, aslında şöyle bir durum var. Hukuk okuduğunuz zaman mesela kamu yönetimini okuyup da bitirip onun edinebileceği mesleklerin hepsini yine edinebiliyorsunuz.
Hı hı.
Onun gibi yine iktisadi idari bilimlerde herhangi bir bölümden mezun olup herhangi bir mesleğe atılmak isteyen kişinin yine mesleğini de edinebiliyorsunuz. Yani hukuk dediğim gibi bu noktaların temeli olduğu için her konuda mesleki edinim sağlayabiliyorsunuz.
Oldukça güzel. Peki şunu sormak istiyorum. Yani arkadaşlara bir tavsiye vermek gerekirse neticede son sınıfa gelmişsin. İş imkanlarında okuldan mezun olduktan sonra ekstradan bir fırsat oluşturmak için, kendini daha fazla geliştirmek için neler tavsiye edebilirsin mesela?
Bu noktada öncelikle hani öğrenci stajından bahsedebilirim. Öğrenci stajı tabii ki kendini geliştirmek adına, bir şeyler öğrenmek adına önemli. Ama onun haricinde çok da etkili olduğunu düşünmüyorum. Çünkü öğrenci stajında genelde avukatların hani çok afaki işlerini görüyorsunuz. Genelde adliyede oluyorsunuz veya ofiste dilekçe vesaire yazıyorsunuz. Tabii bunları zaten hukuk öğreniminde size öğretiyorlar. Ama pratik açısından tamam, güzel. Zaten bir yıllık zorunlu stajınız olduğu için öğrenci stajını o kadar gerekli görmüyorum. Onun yerine öğrencilik süreci boyunca Çevrenizi geliştirmeye çalışabilirsiniz bu konuda. Yani hukuki alanda iş gören veya iş yapan kişilerle yakınlık kurabilir. Hani daha çok kişi tanıyıp bu noktada kendinizi geliştirebilirsiniz. Çünkü hukuku bitirdiğiniz zaman size belki de bu noktada çevreniz staj konusunda veya öğrenim konusunda, pratik konusunda yardımcı olacaktır. Bu noktada ben çevrenin daha önemli olduğunu düşünüyorum. Zaten avukatlık ve esnaflık aslında. Çünkü esnafın biliyorsunuz çevresi varsa iş yapar. Yani çevresinden iş gelir. Yani tanımadığı insana daha az iş yapar aslında esnaf. Ama avukatlık da aynı şekilde. Avukatlıkta da ne kadar çevreniz çoksa o kadar iş gelir.
Yani doğru söylüyorsun. Network işin içine giriyor.
Tabii.
Yani şunu demek isteyebilir misin peki? Şöyle bir şey çıkartabilir misin? İşte sürekli hukukla alakalı sempozyumlara, etkinliklere, konferanslara katılın. Buradan insanlarla tanışın. Bunlardan fırsatlar çıkartmaya çalışın. Bu bakımdan ileride iş hayatında sizin her zaman işinize yarar diyebilir miyiz?
Tabii ki.
Oldukça güzel. Kemal, buraya kadar gerçekten çok güzel gidiyoruz. Bence arkadaşların aklındaki pek çok soruyu cevapladık. Çok faydalı video oluyor. Arkadaşlar, siz de buraya kadar izlediyseniz lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yeni videolardan da haberdar olmak için zilleri aktif hale getirmeyi lütfen unutmayın. Sonlara doğru gelirken Kemal, son sorumu, herkese sorduğum soruyu sana da sormak istiyorum. İstanbul Ticaret Üniversitesi'nde hukuk bölümü okumak isteyenlere neler tavsiye edersin?
Bu noktada tavsiyem şu olur. Yani diğer vakıf üniversitelerine göre biraz daha devletimsi. Çünkü zaten bizim hocalarımızın hepsi devlet üniversitelerinden gelen hocalar. Hani geçmişi belli hocalar ve yetkinliği belli hocalar. O noktada eğitim açısından tamamıyla devlet üniversitesinden bir kayıplar olduğunu düşünmem. Bu noktada tavsiye ederim okulumuzu. Dediğim gibi sadece sosyal yaşam anlamında biraz kısıtlı olsa da ben okulumu seviyorum ve tavsiye de ederim.
Çok güzel bilgiler verdin. Geldiğin için tekrardan teşekkür ederim Kemal.
Rica ederim.
Arkadaşlar, umarım sizin için de güzel, faydalı video olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, abone olmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için zilleri aktif hale getirmeyi unutmayın. Bu tarz videoların hoşuna gidecek arkadaşlarınız varsa lütfen onlarla da paylaşın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.